Bu sabahı Türkiye büyük yolsuzluk operasyonu haberiyle uyanır. Şaibeli hükümetin başı Erdoğan Ankara'da, oğlu Bilal İstanbul'dadır. Operasyonu öğrenen şaibenin başı apar topar oğlunu arar. Telaşın nedeni, aile fertlerinin evlerinde saklanan yüzlerce milyon dolar ve avronun evlerden bir an önce çıkarılmasıdır. İlk arama, 17 Aralık 2013, sabah saat 08.02. Oğlum uyan, operasyon var. ...evleri temizle. Sen ne Durma diyorsun? Hocam. Heh? Evet hocam. Salak bir şeyler, operasyon filan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zarrak, işte bizim Erdoğan'ın oğlu... ...Zafer'in oğlu, şeyin, Muhammed Ali'nin oğlunu filan... E ...şimdi bunlar filan şu anda evlerinde arabalar yapıyor, onlara şey yapmışlar. Oğlum bir daha söylesene hocam diyorum ki bu Muammer bin oğlu Zafir evet. oğlu Erdoğan'ın oğlu ve evet. yanında Ali Reza Zerzat gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evleri darma yaptılar filan falan evet tamam tamam şimdi e, diyorum ki senin elinde ne var ne yok. Ee, sen bunu ödüyorum çıkar. Ben de, tamam Yok. ben de ne olur o senin para var ya, kasada. Onu diyorum işte. <laughs> Ondan sonra ben işin işi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşini gönderiyorum diyorum. He tamam. He. Ondan sonra aynı şekilde o videolarında var. Tamam. Biz de <laughs> abinle konuş. Evet onda aynı bir şey yoktu. O da onu şey yaptı. Ciddiyete amcamla kalır. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben O da. E ne yapalım onu... bunları baba? Nereye koyalım? Ya de buralara şey yapmıştı ben de. Evet. o da olmuş. var. Onu şöyle vermişti. şimdi yarın tamam. Amcam da. Tamam. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Tamam. Bakalım ne hemen, bakalım ne de şey yap. Tamam mı? Tamam. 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 Sümeyye, yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyledik o? Ya yapalım sen, hadi şey yap. Sizinkileri düşün aranızda enişten yok lan. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir, tamam. bir şey yapalım. İstibat tamam. kılalım şeye kadar, saat 10'a kadar. Ben çünkü 17 diyeceğim. Tamam. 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 Hadi. Tamam. İstibat kılalım. Tamam. tamam. tamam İkinci arama, 17 Aralık 2013, öğleden hemen önce, saat 11.17. Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Şey, Selamün aleyküm. Şimdi şeyle, Hasan abiyle falan bir araya geldik, abim Berat amcam beraber. Hı. Ondan sonra e, bir şeyler e, bir düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. E, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim mi diyoruz. Yani böylelikle azaltıp geri da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam mı hocam? Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanında. Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah. Yani şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Üçüncü arama. 17 Aralık 2013. Öğleden sonra. Saat 15.39. Bir kısmını hallettik. Kalanı karanlıkta halledeceğiz. Sana yer verdiğim görüntüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Atla ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey... Sümeyye ne yaptı? Sümeyye de işte onları çıkardı, getirdi falan. Konuştuk falan ne oldu? Her iki tarafı mi? Efendim? Her iki tarafı mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de iki dedi. Tarafı. Evet. Yani iki, iki, ikisini de dedi ama iki taraf derken... ...onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Dördüncü arama. 17 Aralık 2013. Gece saat 23.15 henüz temedik. 30 milyon avro daha var. Şimdi oğlum şey için aradım. Ee, büyük ölçüde bir şey yaptık. Ee, siz ne oldunuz oğlum filmi? Yok ben olmadım. Sen yani, biz ne Şey şimdi. <laughs> büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz oğlum. Şöyle ki e, bir 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehirlerden daire alabiliriz diyor. Ben nasıl okarsın Ay. babacım. yanında mısın? Yanında. Sarayım mi? Ha, yok. Bir ses karıştı da onun Yani 25 milyon dolar çalara aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire alabilir. Neyse nasıl şey yapıyorsanız yapın yapın. Öyle mi yapalım? Tamam yapın yapın. Yani tamamen sıfır mı kalsın da, ya, bu da ya senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten. Bir şey, şey öbür tarafa mümkün şey yapsaydı onu da oraya ya, Onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik o da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra... E, Tunç abi e, tamamına bakar mısın? Nereye baba? Tunç e diyorum. Tamam. Ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse i̇şte bu kadar şeydir konuşmuşuz. Öyle de olsa konuştum. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz, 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 biz ben şimdi tabi, bu bilemiyorum gelemiyorum. Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam Biz hallediyoruz. tamam yani. Beşinci arama. 18 Aralık 2013. Ertesi sabah. Saat 10.58. Tamamen sıfırlandı mı? Açık konuşma. Ben bir arayayım dedim ki bir şey var mı yok mu Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? tamamen yani sıfırlandı derken nasıl diyeyim işte bende bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı 730 bin dolar 400.000 bin lira onları da şey yapacağım bir, bir sahip işar borcumuz vardı 1 milyon lira işte ona vereceğim üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim ya çok konuşma açık konuşma diyorum sana konuşmayayım mı? Konuşma. tamam tamam, tamam ben yani şey şeyin e, salandığı vesaire neden olursa olsun hiçbir şey yani yerine gönder. gönder. Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba ekibinden mi, Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyorum. yani. Telefonu. Ben, ben de ben de. Ben de. Ben hocam? Onu dinlemiyorsunuz. Ama i̇şte de bu... takip ediyorlarmış. <laughs> evet. Doğru diyorlar. diyorlar. Şimdi i̇şte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık. Bugün 25 Şubat 2014 Bütün Türkiye soruyor. Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Şaibeli hükümet istifa edecek mi? Şaibenin başı dililleri karartmayı bırakacak mı? Arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, hayatımın en üzüntülü gününü yaşıyorum. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Allah kimseyi yolundan şaşırmasın. Meclis televizyonu dahil bazı televizyon kanallarının bu görüntüleri kestikleri söyleniyor. Milletin milletin vicdanına sesleniyorum. Milletin vicdanına sesleniyorum. Çocuğunuz işsizse kendinize sorun. Geçinemiyorsanız kendinize sorun. Emekliler diyorlar ki aylıklar bize yetmiyor. O zaman bir daha kendinize sorun. Bu yolsuzluğun üstü kapatılamaz. Neden? Çünkü ilk kez dünyada bir hükümet devleti soymaya kalkıyor. Devleti soydu. Bakın değerli arkadaşlarım. Bakın değerli arkadaşlarım. Baş çalan diyorum. Baş çalan. Bilinçli söylüyorum. Operasyonun yapıldığı sabah. Sabah sekizi iki geçiyor. Ve başbakan oğlunu arıyor. Oğlunu arıyor. Oğlum senin evinde ne var ne yok. Sen bunları çıkar tamam mı diyor. Sabahın sekizi. O anlayamıyor tabii. Bir, bir iki sefer soruyor. Dinlediniz. <laughs> Baba bir daha anlatır mısın diyor. Sabah mamurlu. Anlayamıyor tabii. Sonra o da cevap veriyor. Bende ne olabilir ki? Baba senin paran var kasada diyor. <laughs> Saat on bir on yedi, aynı gün. Sıfırlayın dedikten sonra. Aileyi topluyorlar. Bütün aile bir arada. Amca, dayı, yeğen, kardeşler parayı nasıl yok edecekler, sıfırlayacaklar? Onun arayışı içindeler. Ama Erdoğan rahat etmiyor. Bir daha soruyor. Parayı tümüyle sıfırlamakta fayda var diyor. Bilal de evet, tamamıyla sıfırlayacağız inşallah diyor. Saat 17 Saat 15.39. Aynı gün öğleden sonra. Yine Erdoğan soruyor. Sana verdiğim görevler tamamlandı mı? Tamam mı diyor? Bilal. Bir kısmını hallettik. Geri kalan kısmını da karanlık olunca halledeceğiz. Evden çünkü gündüz çıkaramıyorlar. Polis takibi nedeniyle. Karanlık olunca halledeceğiz diyor. Aynı gün Gece 23.15. Bilal soruyor. Büyük ölçüde şey yaptık diyor. Erdoğan soruyor. Büyük ölçü büyük ölçüde şey yaptık derken parayı sıfırladınız mı? Bilal. Bir 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Dikkatinizi çekiyorum. Bir 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Yani henüz sıfırlayamamışlar. Şey yapamadık. Eritemedik henüz. O gece geçiyor. Ertesi gün saat 10.58. Yine soruyor baba. Tamamen sıfırlandı mı? Hala para var. Samandra ve Maltepe'nin paraları var diyor. O rakamları veriyor. Ve Erdoğan uyarıyor. Konuşma, açık konuşma diyor. İzliyoruz. Değerli arkadaşlarım, Bunları söyleyen herhangi bir kişi değil. Bu ülkede başbakanlık koltuğuna oturan birisi. Beni üzen de bu. Rahatsız eden de bu. Bir ülkenin başbakanı kendi ülkesini soymakla görevlendirilmiş adeta. Çoluk çocuk bütün aileler işin içinde. Emin olun Erdoğan'a üzülmüyorum. Emir olun üzülmüyorum. Üzüldüğüm onların çocukları. Yazık günah değil mi o çocuklara. Kendi hırsızlığına ortak ediyorsun. Nasıl babasın sen? Diyor ki Manisa'da genç bir üniversite öğrencisi hırsız var diye bir bez çantasından çıkıyor. Savcı ne diyor? Siz başbakanı hakaret ediyorsunuz diyor. <laughs> Bakın. O savcıya seslenmek isterim. Artık Erdoğan'ın hırsızlığı devlet sırrı olmaktan çıktı. O nedenle o öğrenci hakkında hiçbir şey yapamazsınız. Böyle bir şey olabilir mi? Kendi çocuklarıyla ilgili. Ne diyordu daha önceki yıllarda? Onu söyleyeyim. 1994'lü yıllarda halkın önüne çıktığı zaman genç Recep Tayyip Erdoğan ben bugüne kadar evladından hırsızlık öğrenen baba görmedim, duymadım. Hırsızlık babadan evlada geçer. Evlattan babaya değil. Yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere oradan da halka yansır. Aynen bugün anlatmış. Aynen bugün günü Bugün diyor ki akşam başbakanlık açıklama yaptı. Bunların tamamı montajdır. Doğru değildir diye. Benim sesim değildir demiyor bakın. Bilal'in sesi değildir demiyor. Bunlar montajdır diyor. Ve bugün bir itirafta daha bulundu. Kriptolu telefonlarda dinlenmiş dedi. Yolsuzluğu Ört diye sana kriptolu telefon verilmedi. Devletin sorunlarını, işlerini konuş diye sana kriptolu telefon verildi. Bu nedir? Bu konuşmaların tamamı doğrudur. Ve biz en az 3-4 kanaldan çek ettik. Doğrulattık. 3-4 kanaldan. Ve şimdi inanıyorum. Ağrı Dağı ne kadar doğruysa ve gerçekse, Erciyes Dağı ne kadar gerçekse, bu tutanaklar da o kadar gerçek.